Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden avuçlarımı terleten sıcaklığını ta içimde hissetmek. Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucunu ısırırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek. Seninle olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek, birlikte ağlamak, birlikte gülmek ve buradayken bile seni çılgınca özlemek. Seninle olmanın en acı yanı ne biliyor musun? Seni hiç tanımadığın bir sürü insanlarla paylaşmak. Senin yanında olan, seninle konuşan herkesi çocukça kıskanmak.
As I draw out my breath
Seninle olmanın en mutlu yanı ne biliyor musun?
and silver fills my eye,
Tanıdık birileriyle karşılaşma tedirginliğiyle yollarda yürümek yan yana.
I kiss her still,
Elindeki şemsiyeye inat yağmurda ıslanmak birlikte.
for she will never arrive.
Elimde kır çiçeğiyle seni beklemek. Aynı mekanlarda aynı yiyecekleri yemek. Seninle olmanın en romantik yanı ne biliyor musun? Sensiz gecelerde sana söyleyemediklerimi yıldızlara, aya anlatmak. Okuduğun kitabın sayfalarında, dinlediğin şarkıların, türkülerin, şiirlerin her mısrasında seni bulmak. Seninle olmanın tek yan etkisi ne biliyor musun? Nereden bileceksin ki? Sen benimle hiç olmadın ki. Olsaydın avuçlarım terlemez, ısırmazdım dilimin ucunu. Özlemezdim senin yanımdayken, kıskanmazdım, korkmazdım yollara yürümekten. Islanmazdım yağmurlarda, yıldızlara aya dert yanmazdım. Böyle her şarkıda sarhoş olmazdım. Korkmazdım seni kaybetmekten. Ayaklarım kan revan atlardım sandaldan denize. Ve her kulaçta haykırırdım seni. Ama sen benimle hiç olmadın ki.
On my weak body
Ya aklım başka yerlerdeydi ya da yüreğim.
lays her dying hand.